Merhaba Tavuk Postası kanalı takipçileri, kanalımıza hoş geldiniz. Videomuza başlamadan kanalımıza abone olmayı, beğenip like atmayı unutmayalım. Beğenmezseniz de dislike atabilirsiniz. Yine ee, tavuklara bakmaya geldim. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, ee, şükür Allah'a tavuklarda bir sıkıntı yok. Şimdi ee, sularını falan keseceğim. Ee, Allah izin verirse de işte dedim akşama falan da bunlara ee, şey vereceğim. İkili karma aşısını yapacağım. Aşıyı aldık. <laughs> İki gündür dolapta. Nasip olup da yapamadık arkadaşlar. İşte bakın şöyle bizim hanımefendilerin, beyefendilerin keyifleri yerinde. Şükür bir sıkıntımız yok. Bir problemimiz yok. Şurada bakın bir tane yumurtlayan tavuk var. Onu da göstereyim. Bakın. Bakın bak. <laughs> Tamam, yumurtla yumurtla. <laughs> Ya bakın diğerleri de burada. Böyle geziniyorlar. Biraz ekmek vardı. Ekmek parçası, onu getirdim. Ee, onu verdim. Hayvanlar gayet iyi. Bakın arkadaşlar şu ee, Brahma ayağında bir problem var ama nedir ee, çözemedim. Herhalde bakın ötmeye de çalışıyor, ötemiyor. Nedir ne değildir anlamadım ama bakın şu kanadını çırpıyor. Sağ ayağın e, bileğinde bir sıkıntı var. Yani üst tarafında bu tam büklüm yerinde. Ee, nedir de tam anlayamadım. Dün biraz e, ilaç falan verdim ama yani inşallah sıkıntı olmaz. Bakın diğerleri de burada. Şöyle şu bizim ufaklık büyüdü. O da öyle erkek oldu yani. Bu bizim beyefendi. Bakın bizim <laughs> deli olan ötüyor. Bu da bizim deli olanın varisi. Tam böyle deli olanın aynılar. Bakın arkadaşlar şu Wyandott'lar <laughs> ne hikmetse daha kuyruk tüyünü çıkartamadılar ya. Bunlardan çok beklenti içindeydim ama yani Wyandotte çok geç büyüyen bir ırk. Yani demek ki hani böyle bir sıkıntı oluyor. Bakın bizim Brahma horozlar burada. Wyandotte'ın tavuğu burada. Bakın bizim ufaklığa bakın. Ufaklığa bak. Ufaklıkta büyümüş. Yani eşler olmuş. Çakal. <laughs> Bakın arkadaşlar şöyle. Hayvanların keyifleri yerinde. Horozlar biraz çoğalınca bakın. Ee, bu tavuklar burada şey yapmaya başladı. Yine tüne, tünemeye başladılar. Yani durum bundan ibaret.
Heh. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Bakın bizim sarılı da ötüyor. Yemler burada. Arada yeşillik falan da yapıyoruz. Bakın şu bizim dişi mi erkek mi diye <laughs> bilemediğimiz ve sonradan horoz olduğuna <laughs> karar verdiğimiz hayvan. <laughs> Şimdi büyüdü, bize erkeklik yapıyor beyefendi. Bakın bizim ispençler de burada. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Sultanımız burada. Buradan da görükmüyor tamam mı? Sultan burada. İspençler burada. Bakın diğer ispencimiz burada. Ve bu sultan horozu da orada. Böyle güzelce arkadaşlar. Böyle bakın. Bizim bunlar burada. Şurada aklımdayken arkadaşlar şuradan da bakın sahte yumurta arkadaşlar böyle koyuyorum. Buradan da vanayı kestim bakın. Su sistemini şey yaptım bunu akşama. Allah izin verirse ee, gelip bak işte böyle. Yani akşama gelip Allah izin verirse ilaçlarını vereceğim. İkili karma aşılarını. Çünkü önüne gelen kış havalar da soğumaya başladı. En azından sıkıntı olmasın arkadaşlar. Yani hayvanlarımızda.